Oynanışa geçmeden hemen önce Qiyana ile ilgili bazı pratik bilgiler vermek istiyorum. Qiyana'nın basit bir kombosunu E Q ile yapabilirsiniz. Bu sayede E atarken atmış olduğunuz Q otomatik olarak rakibi takip edecektir. Ona hedef aldığı için de rahat bir şekilde hasar verebileceksiniz. Ama ancak koridorda genelde kullanmanız gereken combo E Q W Q şeklinde olmalıdır. Ve mümkünse E Q W Q yaparken farklı bir element seçmeye özen gösterin. Bu sayede daha da fazla hasar verebilirsiniz ve rakip hatta tek bir combo ile oyundan çıkartabilirsiniz, yani öldürebilirsiniz.
Rakiplerimden kurtulmak için ideal mekan.
Ulti olayına geldiğimiz zaman şuradan manayı da otomatik yenileyelim. Tabii ki elbette en önemlisi duvara doğru atmak, duvardan hasar yedirtip stun yedirtmek. Ancak nehirdeyseniz ya da bir çimen içindeyseniz, çimen içinden veya nehirden de ulti attığınız zaman o elementleri takip edecektir ultiniz. Bu sayede hem hasar ve stun verebileceksiniz yine.
Nehirlere tersine akmalarını emredersen
O zaman bu şekilde kısa bir bilgilendirme yaptığımıza göre videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan selamlar. En sonunda LoL dereceli oynanışa geri döndüm. Bu sefer farklı bir hesapla sıfırdan otuza bir seviye kasmıştım.
gibi olmasın ama her konuda iyiyim.
Dereceli ilk maçımız da olacak bu yerleştirmede.
Öyle mi?
Zed'e karşı oynadığımız için Doran kalkanı fena olmaz başlangıç için Qiyana'da. Hemen rünleri de yansıtalım ekrana. Ve aklımda şöyle bir fikir olduğunu belirtmek istiyorum. Hani dereceli oynanışta şampiyonu ilk kez oynuyorsam o şampiyonda anlatım yapmak isterim. Ancak olur da şampiyon ikinci kez oynuyorsam, yani ikinci kez videosunu çekiyorsam anlatımdan daha çok oynanışa sürekli olarak değinirim. Hani pek konuşmam, sadece hareketler olur. Hani siz de yorumlarda belirtirsiniz yine, hani videona şunu ekle, şu videonu şunu eklersen bu daha iyi olur ya da şöyle böyle şeyler yaparsan daha güzel olabilir diye belirtirsiniz zaten.
Tersine akmalarını emredersen akar.
Ona göre hareket ederim. Aslında Qiyana Zed matchup'ında Zed'i counterlaması biraz kolay altıncı seviyede. Çünkü Zed size ulti attığı sırada siz duvar dibinde ulti attığınız zaman Zed'i çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz.
Yalanda saklandığım yeter. Göz önünde olmak istiyorum.
Tabi o, o sırada gölgesini döndürmemeniz gerekiyor Zed'e. O biraz sıkıntı yaratabilir.
Seni gibilerle beklemem.
Qiyana'da W başlıyoruz. Hem ek hasar için ideal oluyor hem de saldırı hızı verdiği için güzel oluyor. Q yeteneğiyle başlamak biraz anlamsız kalabiliyor o yüzden.
Yetenekli element olsaydı birazını kafalarına atardım.
Zed'den Q yesek bile o minyon X P'sini kaçırmamamız gerekiyor. Tamam, aldık zaten minyonu.
Farkında.
Evet, ikinci seviye oldu. Bizi duracak fena bir şekilde diye düşünüyorum ama.
Sadece gösteriş yapmayı sevmiyorum.
İkinci seviye olana kadar Qiyana ile sıkıntı yaşıyorsunuz. Ancak ondan sonra Q ile W sinerjisini beraber kullanabildiğiniz için bir anda üstünlüğü siz alabiliyorsunuz elinize.
Evet, şu an hiçbir minyonu alamayacağız ama o üzücü. Tamam, Q'yu açtık. Şu an bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi şu minyonu da alalım. Zed'in W'su da açıldı şu an muhtemelen.
Rakiplerim elinden geleni yapıyor. Bu yüzden hallediyorum.
Hasar yememek için uzaktan almayı deniyorum. Ve farklı element seçmeye özen göstermeye çalışın. Çünkü aynı elementi seçtiğiniz zaman Qiyana'nın pasifi çalışmıyor. Ek hasar veremiyorsunuz, beklemeniz gerekiyor. Ancak farklı bir element seçtiğiniz zaman pasifiniz hemen resetleniyor, ek hasar veriyorsunuz. Şu an Zed'i çok dürtmek istiyorum ancak dayanamadım. Olur da Fiddle gelirse W yok ama. Bir şey yapamayız zaten Fiddle. altı olana kadar kill alamayacağız muhtemelen ya. Hatta base atıp geldikten sonra alabiliriz büyük ihtimalle. Ha, Tryndamere geldi bize.
Diyorlar ha?
Geri çıktık hemen. Şu son dalgayı da aldıktan sonra geride oynayacağım iyice. Tamam.
Bakalım.
Ona yetişebilir miyim acaba? Yoldayım ama Zed de benim peşimde. Orası ayrı mesele. Hop.
Rakiplerimi gör.
Aa, Z W'sunu da harcadı ama bir şey yapamayız.
İmparatoriçe Kian.
Gelmene gerek yok Fiddle. Şu an ihtiyacım olan bir şey değil. Manam az zaten. İlk item Draktharr alacağız. Hemen alt itemlerini aldım. Bir adet de görüş totem aldım. Görüşü mutlaka eksik etmeyin.
Aptal.
Tryndamere de geldi. Hayır, görüşümü kesme. Sal görüşümü. Tatsız. Şimdi şu elementten kurtulacağım. Yok, tutturamadık.
Onları. Dondur onları. Yine basın. Bastığın yere basma.
Zed'in R'si var aslında şu anda. Hani kendi üstümüze baitleyebiliriz belki de. Tryndamere daha beş level. Tryndamere'e oynayabilirim. Ejder'e mi girdi o? Ejder'e girdiyse alabiliriz. Yok. Geliyorum bota, en kötü Tryndamere'i keseriz ya. Neyse, Jinx aldı, güzel. Tamam. Skor aldık da.
Tamam, onu da kestik. Draktharr'ımızı bitirdik. Bir adet daha görüş aldık. Tekrardan lane'imize geçiyoruz. Ultimiz olmadığı sürece Zed'i kesmekte zorlanabiliriz. Çünkü bize burst bir hasar çıkartabilir rahat bir şekilde ve biz bunu engelleyemeyebiliriz. O yüzden ultim gelene kadar safe oynayacağım.
Bazı insanlar doğuştan üstün.
Hop, bir anda kombomuzu yapıştırdık. Zed'i yok ettik.
Bir kere değil.
Tryndamere burada da bize bir şey yapamaz. <laughs> üç level fark var aramızda şu anda. Hatta ben botu oynamak istiyorum.
Keşke benim kadar mükemmel birileri daha olsaydı.
Bota yetişebilir miyim? Jinx orada, tamam. Jinx'le beraber alırız. Yani Thresh'in feneri yoksa şu anda hala gelmemiştir.
Mezarında neşeli.
Hoppa, yolda öldü.
Neşelen, Arlesiana efsanesinin parçası.
He, Tryndamere geliyormuş, o yüzden zorluyormuş. Tamam, şu an geri çıkacağım. Yo.
Aşağıdan.
Tüh, öldü. Neyse.
Ölürken bile çirkinsin.
Tamam, burayı ittikten sonra yine base'imizi açacağız. iki adet bin yüzlük saldırı eşyamızı alacağız.
Hayran kaldım, biliyorum.
Hatta şuradaki plate'i de alalım.
Kalp sıradan bir şey. Onlar gibi.
Görüş totemimizi de almış oluruz. Hatta ilk kuleyi alabilir miyiz? Zed daha doğmadı. Tryndamere'in bana geleceğini yok. Zaten bottaymış. Tamam, ilk kuleyi aldık.
Bazıları
Güzel. Direkt yoğun çıkıyoruz hatta şu anda.
söke söke ama insanların daha iyi olması gerekiyor.
Yoğumuzu aldık ve görüş totemimizi yine eksik etmiyoruz. Görüşü her zaman sağlamalıyız. Aa, orada olay çıktı. Zed de gelecek büyük ihtimalle. Orada yoldayım ama daha base'teyim. Fiddle zorlamaman gerekiyor. Zed kayıp. Zed bota indi bile.
Belki sopana al.
Bot öldü ya. Neyse, en azından kill aldılar.
Bir imparatoriçe.
Ancak tamam, burada totem yok. Buraya geldikleri gibi. Fiddle ne yapıyorsun? Adamlar buraya gelseydi. Tamam. Tek yedi.
İşoka. Bunu çok iyi öğrenecekler.
Ha, şunu da alalım.
Yani kule altından çıkmazlar herhalde, base atarlar diye düşünüyorum. Tamam, ejderi alalım.
Onları sıraya dizin. Hepsine bir
Orada tutam yok muymuş başka? Zed gözlerim.
Bakar mısın? Öldüğümde bu
Aa, Thresh ölmedi mi? Thresh nasıl ölmedi? Thresh'in kalan cana bak.
Kesinlikle.
Eyvah ben.
İşte Qiyana. Dokuz kız kardeşinden çok daha iyi.
Burayı görüyorlar mı acaba? Burayı görüyorlar sanırsam. Tamam, çok iyi. Oradan ekmek istiyorum. Canlara bak. Au, çok kötü combo yedim. Çok kötü combo yedim. İğrenç oynadım. Aç gözlük yapacağım diye. Ayakkabı olarak Ninja Tabisi alacağım. Ki bana gerek kalmayacak bile sanırsam. Güzel oynadılar. Çok iyi. Ben de Singed'a engel olayım. Aa, nefret ediyorum. Şu Singed beni counterlıyor. Hadi zehrini ölmek istemiyorum Jinx. Güzel. Görüşümüzü bıraktık Ejder'e. Ben rakiplere engel olmayı deneyeceğim. Ultime'de on üç saniye var. Tek sıkıntı o şu anda. Eee Zed sen öldün ki ama. Ejder'i çalmayı deneyecek diye. Tryndamere'e gidelim. Tryndamere açılmış.
Rakiplerin elinden kolektif. Bu yüzden halleri çok acıklı.
Şu minyonlara biraz yaklaşabilirsem güzel. Peki. <laughs> Benim elemem gerek yok. Takım da kalsın. Dedim. Sur mu? E bir şey anlatamadık ki bu maç. Maçımdaki herkes altın. Ama bronz dörtten başlıyorum. Güzel dengeleme. Tamam, bu maçta pek bir şey öğrenemedik Qiyana ile. O zaman hemen sıradaki dereceli Qiyana maçına geçiyoruz. Bu sefer Qiyana'ya farklı ürünlerle girdim çünkü bu maçın uzama şansı oldukça yüksek. Late game için bu ürünler Qiyana için daha da uyumlu olacaktır. Normalde bunlarla girmeniz daha da uygun zaten. Ancak önceki el daha hızlı biter diye emin olduğum için onlarla girdim. Risk aldım yani. Evet, Syndra'ya karşıyız. Ne kadar güzel.
Kartlar seni sevmiyor, bilen seni sevmiyor.
Tamam, Q'sunu attığına göre birkaç defa minyonu vurabiliriz.
Seni hiç sevmiyorum. Dediğimi yapar.
Cidden base attıracağımı zannettin mi?
Onları buraya hepsine diz çöktüreceğim.
T P ile girmiş, o yüzden herhalde gidip dönmeyi düşünüyor arkadaş ama yok, bozabileceğim bir yerde değil. Minyon gelmeseydi bozacaktım da. Minyonun zamanlaması süper. O yüzden ben de seri bir şekilde iteceğim diyecektim. Gerçekten T P'sini bu kadar hızlı harcadı mı? Peki. Syndra elbette levelde üstünlüğü sağladı dedim. Tamam, bunu beklemiyordum. Gelir gelmez de gank yemem ya.
Rakiplerim elinden geleni yapıyor. Bu yüzden halleri çok
Oradan da tutmaz diye düşünmüştüm ancak Sylas gene geldi. Gelmeseydi kaçabilirdim. İlk item seri için alacağız, anlaşıldı.
Gerçekleşmeyi bekleyen bir
Bota sesimizi verdik, geri çıkması gerekiyor. Syndra şuradan gidiyor. Gitti bile. Neyse, en azından bot pingleri biraz dinledi de bayağı geç dinledi. İyi, Kalista kurtardı onu. Benim ultim yok şu anda. Ancak ulti geldikten sonra belki bir iş yapabiliriz. Tamam. Neyse, bende de skor kalsaydı fena olmayacaktı. Sylas geldi.
Ne çok çalışan, yeteneksiz.
Ve benim manam bitti. Umarım kaçabilirim. Kaçtım. Da oradan da açıkçası Kalista'yı tutmasını beklemiyordum. Minyon yok muydu arada ya? Merkür'ün adımlarını aldım. Şu an biraz daha rahat bir şekilde oynamamız gerekiyor çünkü.
Burası imparatorluğun
Syndra T P atıp bota indi. Ona yapabilecek bir şeyim yok. Zaten yakında değildim Syndra. Üstüne ultim de yoktu. Yakın olsaydım bozabilirdim de.
Hizmetkarlar tarafından taşınmamak rezalet.
Hazır Syndra daha botta, Kalista da orada olay çıkartabiliriz bence. Ultim yok ama.
Minyon geldi gene tam geldiğim sırada. Ne kadar ilginç.
İmparatoriçe Kiana.
Syndra'nın üstünü çektiğini hiç anlamadık zaten. Ancak Sylas da geldi. Ultim hala yok. Amumu gelir diye bekliyordum da Amumu jungle'ını döndü. Sonra top tarafına geçti ilginç bir şekilde. Tamam, en azından onu aldı. Tamam, onu da aldım.
Genç olmak bütün düşmanların önünde harcamak demek.
Öyle artık. Güzel.
Bir şey değil. Sırada
Tamam, şunu da görüş attık. Rahat bir şekilde alalım. Ama bana hasar yedirme dönüp dönüp.
Bakalım.
Tamam, artık Draktharr'ın alt itemlerini alıyoruz ve bir adet daha görüş aldık. Koridorumuza geçiyoruz. Syndra şu an top tarafına gidiyor büyük ihtimalle. Sıkıştırmayı deneyeceğim. Ha, Syndra gitmiş bile.
Rüzgar.
Ultim yok daha.
Kraliyet yelpazecisi gelsin.
Güzel.
İşokan.
Şimdi Syndra'yı bir dive atacağız. Hadi bakalım. Oldukça temiz. Ben hatta bota gideyim. Botu tutarsam güzel olacak.
Bir gün her yer İşokan'a ait olacak. Görkemli bir imparatorluk ve ona yakışan bir imparatoriçe.
Ekmek ayağımıza geldi.
Benim hatam değil.
Bir an ama onu çaldıracak zannettim. Çarp yok muydu bunun? Vardı. Ha, yeni de gelmiş olabilir. Oo, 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 oo. Ben neden böyle bir saçmalık yaptım bu arada? <laughs> Ben Q yerine W bastım saçma bir şekilde. Bu arada kovalarlarsa
Ne ister?
şu an bir şey yapamıyorum ancak tamam, devam edeceğim buradan ben de. Soraka'yı boş verdim şu anda. Tüh, hasarım yetmedi.
Acilen
Ha, o kadar da değil Kassadin. Bilerek çimeni aldık ki sen bana W atama diye. Ultim üç saniye var. Arkalarından girdim. Hop bir an. Aa hayır. Dodge'ladı.
Kalkmış olursa seni tekrar
O kadar sapık mıyız gerçekten? Sapıkmışız. Aldılar diye saldıydım ama aldılar iyi. Tamam. Syndra benim. Üzgünüm. Bu kadar hızlı bitirecek miyiz gerçekten? Peki o zaman hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yoksa bitmeyecek mi? Yok bitmeyecek. <laughs> Geri kaç, geri kaç. Sözümü geri aldım. Sonraki yürek mi yedin? Ortalıkta geziniyorsun. Tamam artık bitti ya. O zaman sözümü şimdi tekrardan söylüyorum. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu seriye sürekli olarak devam edeceğim. Artık her attığım maçı koyacağım. Çünkü mümkün olduğunca farklı şampiyonların oynanışını, oynanışını size göstermek istiyorum. O zaman istediğiniz bir şampiyon varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları oynamaya çalışabilirim. Daha doğrusu onları almaya odaklanırım. Çünkü şu an sadece yirmi adet şampiyonum var. Her türlü rolü oynayacağım. Her türlü rolde neleri yapmanız gerektiğini göstermeye çalışacağım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.